Değerli vatandaşlarım, bugün yapılan S M A Bilim Kurulu toplantısının sonuçlarını dört madde halinde sizlere arz etmek istiyorum. bir. Spinal müsküler atrofi hastalığının farklı tipleri için hastalığı modifiye eden tedavi seçenekleri mevcuttur. Ülkemizde S M A için karşılanmamış bir tedavi ihtiyacı bulunmamaktadır. iki bin on yedi yılından itibaren S M A tip bir, iki bin on dokuzdan itibaren ise S M A tip iki ve tip üç hastalarda tedavi uygulanmaktadır. Nusinersen, risdiplam ve gen replasman tedavisi seçeneklerinin tamamı S M A tip bir hastalarında hastaların hastalığın ilk üç ayı içinde kullanıldığında benzer etkinlik gösterdiği bilimsel olarak ve gerçek hayat verileriyle ortaya konmuştur. Bu tedavilerin erken dönemde birbirlerine üstünlük, üstünlükleri gösterilmemiştir. iki. Sözünü ettiğim Nusinersen etkin maddeli ilacımız tedavi rehberinde tanımlı tüm hastalarımız için kullanılmaya devam edecektir. üç. Bu ilacı kullanan hastalar için tedavi almaya uygunluk kriterlerinde hastaları zorlayan bazı kriterler kaldırılmıştır. Tedaviye erişim için standart kontrollere devam edilmesi son derece önemlidir. dört. Yapılacak yeni doğan taraması ile tespit edilen hastalar için uygun tedaviye derhal en erken dönemde başlanacaktır. beş. Yeni doğan tarama programı ile birlikte tüm tedavi seçeneklerine erişim konusunda altyapı çalışmaları son derece özverili şekilde sürdürülmektedir. En kısa sürede sağlık sistemine entegre edilecektir. S M A Bilim Kurulu'nun önerilerini ve bu doğrultudaki uygulamaları saygıyla arz eder, hepinize selam ve sevgilerimi sunarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.